Herkese yeniden merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çikolatalı kurabiyeler yapacağız. Hemen yapmaya başlayalım. Önce çikolatamı eritmek için böyle bir kase aldım. İçerisine de bir tatlı kaşığı tereyağımı ekledim. Şimdi bir paket çikolatamın tamamını kıracağım ve benmari usulü eriteceğim. Çikolatam erirken ben de hemen karıştırma kabımın içerisine bir adet yumurtamı aldım ve içerisine 3'te 1 su bardağı kadar şekerimi ilave ediyorum. Karıştırmaya başlıyorum. 2-3 dakika çırptıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı granül kahvemi ilave ediyorum. Tekrar çırpmaya başlıyorum. Mis gibi kahve koktu. Şimdi içerisine eritmiş olduğum çikolatamı da ekleyeceğim. Sıra katı malzemelerimi eklemekte. Bunun için 3'te 2 su bardağı kadar unum var. Bunu ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Son olarak içerisine iri iri kırmış olduğum cevizimi ilave ediyorum. Kıvamını da göstermek istiyorum size. Bu şekilde cıvık bir hamur elde ediyoruz. Bu şekilde tabii ki de porsiyonlamamız çok zor. Bu şekilde buzdolabımın derin dondurucu kısmına kaldıracağım. 5-10 dakika kadar dinlendikten sonra şekil vereceğiz. Tam 10 dakika oldu ve çıkardım. Şimdi tam istediğim gibi bir kıvamda oldu. Bu şekilde. Şimdi 2 kaşık kullanarak direkt tepsime alacağım. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma 12 dakika kadar pişmesi için bırakıyorum. Çikolatalı dev kurabiyelerimiz hazır oldu. Pişirirken çok dikkatli pişirmenizi öneririm. Altları hemen yanabiliyor çünkü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.